Bugün aslı muhasebedir. Umarım yatmadan önce ya Rabbi bir anda canımı alabilirsin bugün. Vefat haberleri duyunca etkilenmem biraz daha artmaya başladı. Mesela dün yine Twitter'da şöyle gezerken bir baktım 27 yaşında genç bir müzik öğretmeni eczaneye giderken vefat etmiş. Girip bakmadım olayın detaylarına ama resmini gördüm böyle. Civan mert bir oğlan. Allah rahmet eylesin. Ya şimdi o çocuğu dün yakalayıp sorsan ya kardeş sen yarın ölebilirsin, kafayı gömer gönderir belki, doğru mu? Şimdi o kadar şok oluyor ki böyle. Hiç beklemediğimiz bir zamanda yani Halil buradan çıkıp giderken arabayla takla atabilir. Şimdi tam muhasebenin hesabının vaktinin yapılacağı zaman. Çünkü nefsimize tapmış bir şekilde ahirete gittiğimizde bir daha zerre geri dönüş yok. Hayatı veren, bunca cihazatı veren, bunca kabiliyeti veren sadece namaz istiyor olabilir mi ya? Sil Kur'an'ın üstünü, yaz namaz o zaman. Namaz kıl, oruç tut, faize girme, elveda yaz. <laughs> Öyle yazmıyor. Bugünler muhasebe günleri. Gerçekten bir anda ölüp gidebiliriz. Bir anda. Şimdi benim sosyal medyada gezerken en çok hesabıma şey düşer. Kurtlar Vadisi. Bir bakıyorum Tombalacı ölmüş. Lazia ölmüş. Deve Tuncay ölmüş. Testere Necmi ölmüş. Hüsrev Ağa ölmüş. Ölmüş, ölmüş, ölmüş. Ya çocukken izlediğimiz diziden bir tane adam kalmamış. Şaka gibi değil mi? Ya bir anda, bir anda. O yüzden böyle muhasebelere, bir de ölümün varlığına tekrar iman etmeye çok ihtiyacımız var. Senin bayramın ikinci gününde elime geçen mektubun bir güvercin haber veriyor gibi geldiği aynı günde kime söylüyor? Hüsrev abi. Beni çok müteessir eden hadise-i taarruziyeden neşet eden elemlerime, kederlerime bir merhem, bir ilaç hükmüne geçti. Bu manayı hatıra getirdi. Üstad Hazretlerine taarruz ediyorlar. Bir insana taarruz ederlerse ne olur? Klasik sürekli yaşananlar. Ya eskiden varlıklıydım, herkes etrafımdaydı. Şimdi bir borca düştüm, kimsem kalmadı. Ya eskiden işte herkes etrafımda dört dönüyordu. Daha sonra bir dava oldu, şu oldu, bu oldu. Şimdi telefonumu bile açan yok değil mi? Maalesef üzülerek söylüyorum. İnsanların çoğu zalim, çoğu cahil. Ya bunları illa başına bir şey geldikten sonra yaşayıp anlayacaksın. Ya da başta bu şekilde kabul edeceksin. İnsanlara yine güzel ve iyi davranacaksın ama insanlar için değil, Allah için. Bak şöyle bazı cümleleri basitçe düşünsene. Allah'ın verdiklerini razı etmeye çalışmaktan Allah'ı razı edemiyoruz. Çok komik olaylara. Bir Allah düşün ki mevcudat yaratıyor. Haydi bakayım beni tanıyın, razı edin diyor. Birisini bir parça sıkıştır hemen. Ya şu işleri şöyle yapmamız lazım değil mi? Ama hanım diyor bak. Öbürü ama işim diyor. Öbürü aba canım diyor. Aslında hepsinin temerküz ettiği yer buyur. Nefsimiz, nefsimiz. Diğerleri bahane oluyor. Asıl ne için öyle yapıyoruz? Ya Allah'a tapıyorsun ya nefse yani. Bu cihetlerde nefse tapıyorsun demek ki. Üstad bir yerde diyor ki kalp ayne-i samettir diyor. Samet ne demekti?
Muhtaç ve herkes ona muhtaç.
Heh. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yok ama herkesin ona ihtiyacı var değil mi? Bak diyor ki kalbin sonsuz ihtiyacı var. İnsandan daha aciz kimse yok. Neden daha aciziz? O kadar ihtiyaç olduğu için. Dışarıdaki bitkinin, hayvanın maddi ihtiyaçları var. Bizim bir de onun üstüne bir sürü manevi ihtiyacımız var. Ama beni sevmedi, ama bana değer vermedi, ama bir bana gülmedi diye. Doğru mu? Şimdi diyor ki o kalp sadece Samed'in diyor. Biz sanem sokuyoruz ama. Hasılı konumun özüne döneyim yani. Dışarıda insanların çoğu maalesef zalim ve cahil. Allah bizi onlardan eylemesin ama öyle. Peki nerede anlaşılıyor bunlar? İşler kilit noktaya gelip sıkıştığında anlaşılıyor değil mi? Tam oralarda bir bakıyorsun.
Gerçekten bahsedildiği şekilde zalimlik, cahillik, nankörlük, vefasızlık, sadakatsizlik, gırla gırla. Yani bu adamların bu latifeleri ölmüş, ahirette de görecekleri bu kadar. Biliyor musun? Vefasız bir adam küçücük bir işten sıyırdığını zannediyor değil mi? Bazı zahmetlerin altına girmediğinden dolayı. Halbuki ahiretini üstüne yıkıyor. Viran ediyor ahiretini. Yani şimdi böyle insana huzur sağlayıcı zannettiğimiz bazı ahlaklar ahiretin sonsuzluğunu heba ediyor. Üstad Hazretleri'nin de sürekli başında musibetler olduğundan dolayı, sürekli ona taarruz ettiklerinden dolayı, Üstad Hazretleri'nin dönemindeki gazeteleri okusanız sürekli Üstad Hazretleri'ni manşet ettiklerinden dolayı sürekli Üstad'ı satışa getirmişler. Geliyor üstadım canım diyor, bir dua et diyor, işte merhem gibi şöyle yüzüme gözüme süreyim diyor. Bakıyorsun öbür gün adam arazi. Öyle mi abi? Niye? Aman bir dedikodu çıkmış hakkında, aman bir şöyle olmuş, aman böyle olmuş. Full böyle bak. Hüsrev abiye diyor, senin o güvercin gibi gönderdiğin mektup diyor şu manayı hatırıma getirdi diyor. Bunu söylerken nasıl bir halde? Dertli, kalbi kırık. Allah Allah. Nasıl bir insan mektubu güvercine benzetir ki? Çok bekleyişte olan bir insan değil mi? Sana ihanet eden ehemmiyetsiz adamlara karşı, olay neymiş anladınız mı? İhanet. Yani ne demek ihanet? Demek ki Üstad Hazretleri'nin sürekli etrafında böyle dönen adamlar biraz sıkışıklık gördüklerinde ihanet, satış var. Kendisini kurtarmak için başkasını yakmak var. Sana ihanet eden ehemmiyetsiz adamlara karşı Gül ve Nur Fabrikası'nın, Risale-i Nur'ları elle neşredenler Nur Fabrikası. Tevafukatlı Kur'an'ı yazanlar söyle Gül Fabrikası. Nurları neşredenler söyle Nur Fabrikası. Zaten Kur'an gül, oradan kodla. Gül ve Nur Fabrikası'nın kahramanlarının harikulade hürmet ve ihtiramları varken böyle bir iki vicdansızın hakaretine değil, milyonlarca düşmanların ihanetlerine karşı gelebilir ve hükümden iskat edebilir diye kalbime geldi. Konuyu bir sahaya çekti, dikkat edin. Ümitsizlik, vefasızlık, halden güçsüz düşme zamanlarında sayısal çokluğu hesaplayanlar düşer. Tam böyle darlık zamanlarında kaliteli dava adamının varlığına bakan o da çıkar ümit eder. Konu kemiyet keyfiyet meselesine döndü. Farkında mısın? Hakikat nazarında kemiyetin zerre ehemmiyeti yok. Gerçekten yok. Vallahi yok, billahi yok. Allah ne seviyor? Kendini seven o bir tane adamı. İhlas. Üstad Hazretleri o darlık ve ihanet zamanı neye döndü? Bak cümleye baksana ya. Sana ihanet eden ehemmiyetsiz adamlara karşı Gül ve Nur Fabrikası'nın kahramanlarının harikulade hürmet ve ihtiramları varken böyle bir iki vicdansızın hakaretine değil, milyonlarca düşmanların ihanetlerine karşı gelebilir ve hükümden iskat edebilir diye kalbime geldi. Fakat kendi şahsıma baktım ki kurumuş, çürümüş, vazifesi bitmiş bir hurma çekirdeği hükmündeyken Risale-i Nur bahçesinde bir derece o çekirdekten tezahür eden meyvedar, muhteşem koca bir ağaç nazarıyla baktığınızı gördüm. Üstad Hazretleri'ni çekirdeğe benzetiyor kendisi. Biraz sonra ölmeye namzet bir çekirdek ama o çekirdekten ağaç çıkacak. Binler meyve verecek. Metaforlara bakar mısın ya? Sizin fevkalade hüsnü zannınız o ağaçtan ileri geldiğini, yani beni seviyorsunuz, niye seviyormuşsunuz? İleride ağaç vereceğim diye. Ve çekirdeğin de bir cihette bir nevi vesile olduğu cihetinde hüsnü zanna mazhar olmuş gördüm. Üstad Hazretleri diyor ki çoktandır düşünüyordum bana neden Bediüzzaman derler.
Kendisini Üstad Hazretleri beğenmiyor yani. Bediüzzaman zamanın en güzeli demek yani. Şahanesi demek. Uzun zamandır düşünüyordum neden bana Bediüzzaman derler. Anladım ki o hitap Risale-i Nur'unmuş. Şimdi ona teslim ediyorum diyor. İsmi bile üstünde tutmuyor. Onu bile Risale-i Nur'a veriyor. O zaman konu ikinci parta geçti. Birinci konumuz kemiyet keyfiyet. İkinci konumuz Risale-i Nur. Ama bak ihanetten kemiyet keyfiyete çıkıyor konu. Ne enteresan. O mektubun, hangi mektup? Hüsrev abinin Üstad Rahimullah'a gönderdiği mektup. O mektubun birinci sayfası güzeldir. Ben de iştirak ediyorum. İkinci sayfada birkaç yerde kalem karıştırdım, tadil ettim ez cümle. Şimdi nefes almadan dinleyin. Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın 6 aylık hilafetiyle 4 halifenin halifeliği toplam 30 yıl sürdü. İmam Hasan 6 ay sonra halifeliği Hazreti Muaviye'ye devretti. Oradan hesaba katarsak Hazreti Hasan halifeliği 5. yarım kalan halifelik. Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın 6 aylık hilafetiyle beraber Risale-i Nur'un Cevşenül Kebir'den ve Celcelutiye'den Hazreti Ali'nin kitabı aldığı bir kuvvet ve feyizle vazife-i hilafetin en ehemmiyetlisi olan neşri hakaiki imaniye noktasında Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın kısacık müddetini uzun bir zamana çevirerek tam 5. halife nazarıyla bakabiliriz. Kime? Risale-i Nur'a. Nasıl cümle? Şimdi buradan insan şahsına iki tane ders alacak. Tabii buna böyle itikad eden olur, etmeyen olur. Ben böyle itikad ediyorum. Birinci meseleyi biliyorsunuz yani. İnsanlar farklı şekillerde bir hilafet beklerken Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un eliyle çok farklı yayılacağını söylüyor. İkinci mesele. Madem bu makam Risale-i Nur'un dersleri, hizmeti, halifelik makamıysa sen naz yaparak neye naz yapıyorsun? Bu da ikinci soru. Düşünsene gerçekten bu cümle doğru çıktı. Gerçekten diyelim. Bak benim %100 inandığım bir cümleye varsayımsal konuşuyorum. Karşıdakileri yormamak için. Gerçekten bu cümle doğru çıktı diyelim diyorum. Sen de sürekli buradaki yazılanlara Melih böyle yap, Melih böyle yaplara bahane bulmuşsun. Ne hale düşersen ahirette? Olayı anladın mı? Çünkü adalet-i hakikiye ile bu asırda insanları mesut edebilir bir istidatta bulunan Risale-i Nur'dur ve onun şahs-ı manevisi Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın bir muavini, bir mütemmimi, bir manevi veledi hükmündedir diye senin mektubunu tadil ettim. Dikkat edin, bu işareti Celcelutiye'den ve Cevşen'den ve aldım diyor bak. Buna kıyasen sana vekaleten bir iki yerde kalem karıştırdım. Fakat aynı günde mahkeme kitaplarım içinde bana teslim ettikleri mektuplar, müsveddeleri ve onların üstünde yeşil kalemle işaretlerine göre çok ehemmiyet verdikleri o müsveddeler içinde bu size yazdığım noksan bir parçayı gördüm. Fesubhanallah dedim. Mektubuna benimle cevap ver diye manasını aldım. Belki bu parça lahikaya girmiş. Ben de size aynını yazıyorum. Konular neydi? Bir, kemiyet keyfiyet. İki, Risale-i Nur. Benim çok kusurlu şahsıma hüsnü zanla verdiğiniz makamlar cihetinde değil, belki vazifeye, hizmete bakıp o noktada bakmalısınız. Bir insan ne için sevilirmiş? Makamı için mi? Vazifesi için.
Bu şeriatın hükmüdür ha. Bir insan niye sevilir? Hakka vazifesi için. Biz şimdi dışarıda niye seviyoruz insanları? Yarın bir işimizi görür. Senin bu sevme bozulduktan sonra sen Allah'a doğru sevemezsin ki. Sevmenin kabiliyeti bozulmuş yani. Şimdi bizim Furkan'ın eli bozulmuş. Doğru mu Furkan? Allah şifa versin. Yani şimdi o eli bozukken bardağı nasıl doğru tutabilir ki yani? El bozuk şu an. Sevme organını bozarsan nasıl olacak? Perde açılsa benim baştan aşağı kadar kusurat ile alüde mahiyetim benden kaçmaya bir vesile olur. Üstad diyor bunları. Sizi kardeşliğimden kaçırmamak, pişman etmemek için şahsiyetime karşı haddimin pek fevkinde tasavvur ettiğiniz makamlara irtibatınızı bağlamayınız. Ben size nispeten kardeşim, mürşitlik haddim değil. Üstad da değilim, belki ders arkadaşım. Ben sizin kusuratıma karşı şefkatkârane dua ve himmetinize muhtacım. Bak cümleye bak. Benden himmet beklemeniz değil, bana himmet etmenize istihkakım var. Anladınız mı cümleyi? Dua isteyip durmayın diyor. Gelin omuz olun, dua edin diyor. Benim asıl yardıma ihtiyacım var diyor. Cümleye bak. Cenab-ı Hakk'ın ihsan ve keremiyle sizlerle gayet kutsi ve gayet ehemmiyetli ve gayet kıymetdar ve her ehli imana menfaatli bir hizmette taksim-i mesai kaidesiyle iştirak etmişiz. Tesanüdümüzden hasıl olan bir şahs-ı manevinin fevkalade ehemmiyet ve kıymeti ve üstatlığı ve irşadı bize kafidir. Madem bu zamanda her şeyin fevkinde hizmet-i imaniye bir kutsi vazifedir. Neden şimdi bu cümleyi söyledi? Çünkü dedi o yarım kalan halifeliği iman cihetinde Risale-i Nur üstlenmiş dedi bak. O yüzden diyor. Madem bu zamanda her şeyin fevkinde, her şeyin ama kullandığımız bütün bahanelerin üstünde iman hizmeti. Bunu yapmayan ahirette neyini eksiltecek buyurun kendi hesaplasın. Bugünlerin aslı ne günüdür? Muhasebe. Benim kumaşım kaç kuruş günü. Tam bugünler o gün. Hem kemiyet keyfiyete nispeten ehemmiyeti azdır. Kemiyet sayısal çokluk demek, keyfiyet kalite demek. Bizim de algımızda kalite daha önemlidir. Bir Lamborghini'yi 10 tane Clio'ya tercih ederiz. Bir tane Messi'yi 20 sokak futbolcusuna tercih ederiz. Neden? Kalite isteriz. Allah nazarında da öyle. Allah nazarında sayısal çokluğun değil, kalitenin önemi var. O yüzden hadislere dikkat edin. İnsanların çoğu cehennem ehli. Yani yüzdelik dilime vurduğunda. Onların da çoğu kadınlardan oluşacak diyor. Yani böyle bir yüzdeliğe vurduğunda cennetin nüfusu oran olarak cehennemden az olacak. Demek Allah için sayı değil, kalite önemli. Hem muvakkat ve mütehavvil siyaset daireleri ebedi, daimi, sabit hizmeti imaniyeye nispeten ehemmiyetsizdir, mikyas olmaz. Siyasetin en büyük işi dahi iman halkalarının işiyle kıyas edilemez. Bakın zaten şu an insanlığı şöyle tek bir potada eritebilmek için siyaset üstü bir mesele olan iman hakikatlerinin neşrine her zamankinden daha fazla ihtiyaç vardır. Risale-i Nur'un talimatı dairesinde bize bahşettiği feyizli makamlara kanaat etmeliyiz. Nedir o makam? Talebelik işte. Medresenin işleri ve ihtiyaçları. Çok arkadaş şüpheye düşüyor biliyor musun? Allah'ın verdiği dünya imkanlarından dolayı. Ya dünyada bu işler benim elimin altındayken niye geleyim de buraya 10-20 tane adamın kahrını çekeyim diyor biliyor musun? Meseleyi çözememiş yani, mantığı çözememiş. Kendisinin ölümlü olduğunu çözememiş. Ahiret parası nedir, oraya servet nasıl kazanılır? Sahabe ne yapmış, o yolu en iyi anlayan Üstad Rahimullah neyi öngörmüş, bunları çözememiş adam.
İçerideki köpeğin beslenmesi derdinde. Öyle mi? Oyna oğlum, ye oğlum, gez oğlum. Öyle öyle. Nefsin hayatı ne hayatı? Köpek hayatı. Haddimden fazla fevkalade hüsnü zan ile müfritane âli makam vermek yerine, yani bana makam vermeyin diyor. Ne yapalım üstadım? Fevkalade sadakat ve sebat ve müfritane irtibat ve ihlas lazımdır. Onda terakki etmeliyiz. Elhak bunda tam terakki etmişsiniz. Parça bitti. Yani sadakati, sebatı kaldığı yerde kök salmamış bir adam üstadı sabahtan akşama kadar övse ben zaten bunu istemiyorum ki diyor yani neden bunu yapıyorsun diyor. Evet. Bak çok hızlı öleceğiz ha. Hesabınızı ona göre yapın. Ama şu an birbirimizi ikna edemiyoruz. Niye ikna edemiyoruz? İkna etmeye çalışan da olay değil. Kişideki imanda problem var. Doğru mu? İkna edemiyoruz ya. Ya şimdi gerçekten seni bir hafta sonra öleceğine inandırsalar ne yaparsın?
Hiç ayrılmam yani hizmet.
Ya şimdi niye yani? Ama 5 gün sonra ölebilirsin, bir hafta da değil.
Hocam herhalde sorun şey ölüm uzak geliyor.
Evet ama böyle ölsen nasıl olacak? Mesela bizim Banvit kaç kez anjiyo oldu? Kaç kez oldun? 2 kez anjiyo oldu. Zaten 3'ten mi 4'ten mi ne sonrasında bypass'a çeviriyorlar. Ondan sonra da ölü demek zaten. Hayır yani bunun hesabı yapılmaz mı ya? Yapılmaz mı gerçekten? Ahiret parası kime lazım? Bize lazım değil mi yani? Yani bunu yapmadan ne yapabiliyorsun yani? Şimdi bir anda bir ölüyorsun gidiyorsun. Bak düşün bak, ölüyorsun gidiyorsun, arkadaki dert saydığın hiçbir şeyin dert olmadığını vedalaşırken görüyorsun. Ama bu dünyada senin üzerinde hüküm süren Allah tam böyle hesabını sormaya yanına alıyor. Biliyorsun ki aa bunlar hep geçiciymiş, Allah kalıcıymış diyor. Şimdi ne yapacaksın tam orada? Bak tam o an geldi. 5 kuruş faydası yok o işin işte. Ya çok ucuz bir iman yani. Çok ucuz bir iman. Daha haşre inanamıyoruz biz. Gerçekten altyapımızda problem var. Yani ölmüş gibi davranacaksınız diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öyle değil mi yani? Mutu kable ente mutu. Ölmeden önce ölün diyor yani. Yok arkadaş yapamıyoruz yani. Azrail Aleyhisselam gelse belki yollayacağız. Dur dükkanı kapatayım sonra eve gel diyeceğiz belki. Allah Allah. Çok ilginç bir haldeyiz yani. Bak insanların yüzde olarak şimdiki ahir zamanın bu karanlığı kadar inan bana maalesef cehennemi göreceği bir yüzde daha yoktur. Üstad Hazretleri'nin bu kadar ahir zaman ahir zaman o ecirnâ minen nâr. Bak az önce okuduk. Neccinâ minen nâr, hallisnâ minen nâr. Ya Allah aşkına ya. Hikaye değil bunlar ya. Vallahi bizim uyanmaya çok ihtiyacımız var. Vallahi. Yani günün aslı muhasebe günüdür. Dualar, evratlar, virtler, zikirler bunlar bu mananın üstüne inşa edildiğinde çok makbuldür. Yoksa geceyi muhasebesiz tesbih namazı haline sıkıştırmak bir zulümdür. Bu gecelerin her birisinin manasını öldürmedikten sonra maddi bir ne fazla yapsan binler hükmünde. Ama manasını öldürdükten sonra maddi şekilcilik sana hiçbir fayda vermeyip maalesef zıttına da dönüşebilir. Çünkü riya büyük günahtır. Allah razı olsun. Geceyi bitirdik. Birbirimize ismen dua edelim. Çok ihtiyacımız var. Medreselere dua etmeyi unutmayın.
Ankara'yı katın, Almanya'yı katın, bol bol dua edin. Sonra deyin ki Allah'ım beni hizmet ettir deyin. Ya ben bugün biraz böyle yorucu konuşuyorum. Ben özür dilerim sizi kırıcı oluyorsam ama hani vallahi anlaşılsın diye söylüyorum yani. İnan amacım kimseyi kırmak değil. Allah'ım ne böyle köpek gibi mama yiyip yiyip beni öldürme demek gerekiyor yani. Anlatabiliyor muyum yani? Bu kelimeleri inan kendime çok söylediğim için zikrediyorum. Yani bizim Halil geçen gün demiş hayatıma baktım. İş, ev, iş, ev, iş, ev, yiyip içiyorum. Evde de kedisi varmış. Dönmüş bir kediye bakmış. Demiş ki şu kediden farkım yok. Bir de kediyi ben besliyorum üstüne demiş. Güzel bir tefekkür. Tebrik ederim seni yani. Şimdi hayatı buradan koparıp çıkarmak gerekiyor. Yedim içtim gezdim. Gerçekten şöyle dua etmek lazım. Allah'ım yani beni kedilikten, köpeklikten, tavşanlıktan kurtar diye dua etmek lazım. Bak vallahi biz o sahabe hayatlarını şey zannediyoruz yani. Böyle hikaye gibi yazılmış bazı başrol kahramanları. Allah işte yazmış böyle bizi, biz de böyle biraz şey yapalım, duygulanalım, alkışlayalım, bazen ağlayalım falan. Vallahi öyle değil bak. Kurtuluş orada. Ya benzedin benzedin, derdin, yürüyüşün, yol haritan. Anladın mı demek istediğimi? Bizim hala bazı insanlarla denk geldiğimizde yaptığımız gırgırın oranı hakikat anlatmanın oranının çok üstünde. Bak vallahi bu hesapları yapmak lazım. Şaka yapmıyorum. Çat çat çok hızlı ölümler başladı. Çok hızlı yani. Ben yetişemiyorum duyduğum ölümlere yani. Çat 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 çat. O kadar enteresan, o kadar hızlı. Bir anda yani. Çok enteresan. Bugün yine duydum. Pankreas kanseri duydum. Doktor da diyormuş yani pankreas kanseri olduysa bol bol öpün sonra vedalaşın 3-4 ay sonra. Öyle diyorlarmış yani ben. Sen daha iyi bilirsin de. Çok enteresan ya. Şimdi yarın bir günde bir anda sen de ben de başlayacak işte. Onun hesabını, kitabını çok iyi yapmak gerekiyor. İfade edebildim mi demek istediğimi? Mesela şu damlıyor ya. Ya biriniz dert edinin ya. Ben de bu iş deyin yani. Ne var işte medresenin kliması evinde damladım bırakıyor musun? Ya şu işleri bir tutun artık ya. Vallahi bu noktada çok tembellik ediyoruz. Yazık olacak bak böyle ölürsek. Yani ne diyeceksin yani poşetle iki tane çizi getiriyordum medreseye. Ama dert o değil ki yani. Çizi yesen ne yemesen ne. Sistematik bir şekilde başkalarına gerçekten bu meseleleri çok iyi anlatabilmek gerekiyor yani. Çok iyi. Oralar için de pişmek icap ediyor. Bence buralara çok dua edin yani. Çok dua edin. Ben kendi adıma sizin kabiliyetlerinizin çok azını kullandığınıza şahidim. Ben bilmem tabii haşa cennet cehennem benim babam malı değil. Ama benim yaptığım, Risale-i Nur'da anladığım matematiğe göre çok sıkıntı çıkabilir. Dönüş yok dönüş. 40 yıl gitti ya. Bir çekecekler dönüş yok. İflahını sökerler adamın. Şimdi şunu idare etmem, şunsuz yapamam dediğin her şey cehennemin çay molası etmeyecek. Böyle bir diyara gidiyorsun ya. Döndürmeyecekler ha. Sen hala Kur'an'dan namaz, oruç, faizde. <laughs> Allah Allah. Bir çekecekler dönüş yok ya. Böyle çıldırtıcı olay olur mu? Olur mu? Aa şurada gülen adam öldü işte. Bülent. Şurada sufle yapıyordu, espri yapıyordu şurada. Bizim hüsnü zannımız var o kardeşimize. Ama bir de hakikat var. Bunun kabri var, cenneti var, cehennemi var. Hazreti Ömer İbni Abbas'ın rüyasına 6 ay sonra girmiş. Dünya zamanına göre 6 ay. Neyin hesabı ya? Hazreti Ömer'den hesap mı olur? Oluyor işte demek ki yani. Enteresan mesele. E bir de dön baksana bana. Zerre miskal hesap soracağım diyor. Öyle diyor değil mi ayette? Femen ya'mel miskale zerretin hayran yara. Ya burayın hesabını çok iyi yapmak lazım.
Bak bu unutulduktan sonra sadece o taklidi Müslümanlık cihetinde bazı şekilci şeyleri yapmak zarardır. Yani imanın hakikatleri unutulduktan sonra üstüne fıkıh eklemek zarardır. Onu taşıyacak blokajın adı imandır. O iman güzel yayvan bir şekilde olacak. Daha sonra aynı Tahir'i Mutlu abi gibi tuvaletten girip tuvalete çıkarken kıyafet değiştireceksin. O derler ki aa yakıştı bu adama derler. Ama düşünülmesi gereken yer burası ve biz daha burada haşir noktasında bile sınıfta kalabiliriz, Allah muhafaza. Yani bugün muhasebe günü. Birbirimize dua edelim, muhasebe edelim. Maalesef kabirdeki kural şu: gemisini kurtaran kaptan. Aşağıda bağıran var mı bize? Bilmiyoruz, varsa da duymuyoruz işte, bu kadar. Hikaye bu kadar. Gemisini kurtaran kaptan orada. Bir anda alabilirler. Ne yapacaksak şimdi yapmak lazım. Sonrası hikaye. Allah razı olsun.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.